Aa, sen de mi aynı apartmanda oturuyorsun?
Aslında aynı dairede. Yani bu daire aslında Rüzgar'ın.
Aha.
Ee, ben ondan devraldım. O da Türkiye'ye geldiği zamanlar burada kalıyor.
Yani ikimizin eviymiş gibi düşün.
Aa ne güzel ya. Ne gerek var canım zaten masrafa. Topu topu sen kaç gün kalacaksın ki burada?
Ee, yani bu sefer evet öyle olmadı aslında. Ya Sinan ben bir otele yerleştim. Eşyalarım falan da hep orada.
Çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın yani. İnsan arkadaşı olunca da yani aynı evde kalmak falan çok zor oluyor tabii. Aman kaç paraysa kaç para yani. Ben de senin yerinde olsaydım aynı şeyi yapardım.
Hayır canım, olmaz öyle şey. E, nereden çıktı otel falan? Niye bana gelmedin?
Ya, ya bu sefer öyle oldu işte.
Hayır, anahtarın da var yani. Bana ihtiyacın yok. Kapıyı açıp girebilirsin içeri. Bu akşam burada kalıyorsun. Yarın da ilk iş olarak otelden eşyalarını alıp buraya geliyoruz. Tamam? Konu kapanmıştır.
İyi tamam. Ne denir ki yani bunun üstüne? Ben de çok yorgunum zaten. İyi o zaman. Ben kaçıyorum. Görüşürüz Pelin.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Her şey için. Ceyda'nın gerçek yüzünü görmemde yardımcı olduğun için. Bugün beni yalnız bırakmadığın için. Güzel anılar biriktirelim diye çabaladığın için. İnan bana bundan sonra ben de çabalayacağım.
Yapıyorsun zaten. Yani bugün böyle ateş böcekleri falan <laughs> çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Sinan.
Necip abi hayırdır bu saatte?
Şu senin emaneti getirdim. Ben de biraz fazla kaldı ama al.
Necip abi bunlar ne?
İşte senin paran bana geri geldi ya.
<laughs> Abi ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yani bu paralar benim mi senin mi?
Niye benim olsun Sinan? Ne bir emeğim ne alın terim. Hepsi senin onların. Gerçi içinden biraz eksildi. Ablana bir bilezik aldım. Sana da saat. Pazardan almadım o saati. İyi saattir ha, kıymetini bil.
Anlamıştım zaten. <laughs>
Neyse. Ben gideyim. Haydi iyi akşamlar.
Necip abi. Teşekkür ederim.
O zaman Ceyda meselesi de halloldu galiba.
Yarın bir oyun oynamazsa parasını alır. Biz de belgeleri imzalarız. Konu da kapanmış olur. Ne var Rüzgar? Niye öyle bakıyorsun bana?
Sen biliyorsun ne olduğunu. Geceden beri bekliyorum, bir türlü girmiyorsun konuya.
Anlaşıldı. Sen Pelin'den bahsediyorsun.
Ay tabii ki ondan bahsediyorum Sinan. Ha, ne işi var o kızın senin yanında?
Dedim ya Rüzgar. Kendisi geldi. Yardıma ihtiyacı varmış. Ben de yardım ettim.
Bir dakika bir dakika. Sen kendi inandın yani buna, öyle mi?
Fena mı oldu işte? Ben de eski defterleri kapatmış oldum böylece.
Yeni defterler açılmasın da.
İstersen yeni bir konu açalım. Ne dersin? Mesela neden otele yerleştin? Ayrıca ne zamandır İstanbul'dasın?
E, çok değil, öyle bir beş gün falan oldu.
Beş gündür İstanbul'dasın ve beni aramadın öyle mi?
Yani öyle biraz işlerim vardı.
Ne işin vardı Rüzgar?
Aslında bizimkilerle ilgili. Öyle dedem biraz rahatsızlanmış da.
Tamam. Bunu bana neden söylemeyesin ki? Ayrıca bu yüzden mi yerleştin otele?
Yok yani öyle ne bileyim. Ailevi meselelerimizle seni sıkmak istemedim.
Sende bir şey var ama dur bakalım.
Ay ne olabilir yani bak. Yıllar sonra gelmişim şöyle evimde seninle keyifli bir kahvaltı ediyorum. Çok güzel bir sabah. E tamam kapat artık konuyu. Geldim işte buradayım. Bugün de otele gider eşyalarımı alırım. Oldu mu?
Oldu. Ayrıca çok şanslısınız küçük hanım. Siz gelmeden kayısı reçeli yapmıştım.
Vay. Çok güzel kokuyor.
Her zamanki gibi.
Pelin'in arkadaşları niye gelmiş?
Ee, onlar sık gelir buraya. Başak'la Bülent de çıkıyor zaten.
Peki siz? Yani Pelin'le sen? E, bu önemli, bunu açmam lazım.
Tabii.
Alo anneciğim.
Tamam şimdi mi? Anladım tamam geliyorum. Geliyorum görüşürüz.
Önemli bir şey yok inşallah.
Ee, yok da benim bir gitmem lazım.
Rüzgar, ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Neyi?
Bana hayatın çetrefilli yanlarını öğreten kıza bak. Kimin öğrencisiyim ben? Sende bir şey var.
Görmeyeli biraz şüpheci olmuşsun sen sanki.
Öyle olsun.
Tamam ben çıkıyorum ama akşam geç kalmam. Evde görüşürüz. Tamam?
Söz.
Tamam söz. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Evet, madamla monsieur, süslememiz bittikten sonra de Adana, le Ege mutfağının harika bir birleşimi olacak. <laughs> Lan bu internette neler öğreniyorum ya.
Eskiden çok daha fazla partiliyorduk aslında ama uzun zamandır böyle bir sekteye mi uğradı, ne oldu, yoğunluk mu diyelim. Çok iyi oldu böyle.
Oo parti başlamış.
Oo, nerede kaldın ya? Gelmeyeceksin diye korktuk vallahi.
Bak parti kaçırdığım görülmüş şey değildir.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Rüzgar.
Hı.
Sen sanki benden bir şey saklıyor gibisin ha?
Yo yani öyle biraz yorgunum. Yani İstanbul trafiğine alışmam biraz zaman alacak galiba.
Yapma Rüzgar. Biz birbirimizi biliriz. Ne oldu söyle.
Yani yok bir şey olmadı. Ayrıca olsa senden niye saklayayım canım?
Saklama zaten.
Sen de saklama.
Neydi şimdi bu?
Yani dünden beri soruyorum sana Pelin'le aranızda ne var diye hiçbir şey söylemiyorsun. Nasıl yani bir dakika. Karmasını düzeltmen için senden yardım istedi. Sen de yardım ettin öyle mi? Yok şaka değil mi bu?
Rüzgar, bu konuda sana niye şaka yapayım?
Yani bence de yapmazsın çünkü ondan ne kadar nefret ettiğini biliyorum.
Ya benim için de iyi oldu. Yani karşılıklı bazı şeyleri düzelttik. Yani artık nefret etmiyorum. Bu iyi bir şey.
İyisiniz şimdi yani öyle mi?
İyiyiz. Arkadaşız. Başka ne öğrenmek istiyorsun? Niye bu kadar zorluyorsun beni Rüzgar?
Ay tamam haklısın pardon. Yani çok abarttım niye öyle oldu? Sen de öyleyiz diyorsan öyledir zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.